Herkese merhaba. Bu videoda deniz akvaryumları için başlangıç seviyesinde bakabileceğiniz yedi tane balığı anlatıyor olacağım. Bildiğiniz gibi balık tercihlerimizi yaparken dayanıklı olmasına ve birbirleriyle anlaşabilmesine dikkat ediyoruz. Anlatacağım balıklar nispeten daha küçük boyutlu akvaryumlarda yaşayabilecek seviyelerde olacak. O yüzden balık tercihlerinizi yaparken anlatacağım balıklardan temin etmek istiyorsanız özelliklerine ve detaylarına hakim olmanız sizin için daha avantajlı olur. O zaman yavaştan anlatmaya başlayalım. İlk olarak palyaço balığıyla başlıyoruz. Çoğumuz palyaço balığını Kayıp Balık Nemo filmiyle tanıdık. Sevimli, parlak, turuncu renkli ve belki de biraz sakar şekilde yüzebilen bir balık. Ama bu sevimli görünümünün arkasında doğanın gerçekten ilginç bir yaşam stratejisi yatmakta. Palyaço balıklarının pek bilinmeyen yönlerine, özellikle de anemonlarla olan ilginç ilişkilerine ve sosyal yaşamlarına değineceğiz. Palyaço balığına sıkça anemon balığı da denir. Bunun sebebi hayatlarının tamamını deniz şakayıkı dediğimiz bu anemonların içerisinde ve çevresinde geçirmeleri kaynaklıdır. Anemonların dokungaçları çoğu küçük canlı için oldukça zehirlidir. Dokunduğu balığı felç edip avlayabilir. Ancak palyaço balıkları buna tamamen dayanıklı bir balıktır. İşin sırrı balığın derisini kaplayan özel bir mukus tabakasında yatmaktadır. Palyaço balığı kendini anemona yavaş yavaş alıştırır. Vücudunu dokungaçlara sürtünerek anemonun kimyasallarını kendi mukus tabakasında kopyalar ve böylece anemon balığı bir tehdit veya av olarak algılamaz. Adeta onu kendinden biri olarak tanır. Bu karşılıklı faydaya dayalı bir ilişkidir. Palyaço balığı yırtıcılardan korunacağı güvenli bir yuva bulmuş olur. Karşılığında ise anemonu parazitlerden temizler, döküntüleri yer ve anemonla beslenmeye çalışan bazı balıkları oradan uzaklaştırır. Tam bir kazan kazan mantığı yatmaktadır. Palyaço balıklarının sosyal yapısı da en az anemon ilişkisi kadar ilginçtir. Genellikle bir anemonun içinde küçük bir grup halinde yaşarlar. Bu grubun çok net bir hiyerarşisi vardır. Belirli bir yerde çok fazla palyaço balığının yaşayabilmesi için orada çok ciddi bir hacim olması gereklidir. Su hacmi olması gereklidir. Küçük akvaryumlarda nispeten sadece iki tane eş palyaço yaşayabilmektedir. Yoksa akvaryumda kaos oluşabilir.
Grubun lideri her zaman en iri ve en baskın olan balıktır. Ve bu baskın balık her zaman dişidir. Gruptaki ikinci en büyük balık ise üreyen erkektir. Geriye kalan diğer tüm küçük balıklar ise cinsel olarak henüz olgunlaşmamış erkeklerdir. Şimdi işin ilginç kısmına geleceğiz. Tüm palyaço balıkları erkek olarak doğmaktadır. Peki bu hiyerarşi nasıl ilerlemektedir? Eğer gruptaki baskın bir dişi ölürse veya gruptan ayrılırsa çok ilginç bir şey olur. Gruptaki üreyen erkek balık bir değişim geçirerek grubun yeni dişisi haline gelir. Bu tamamen palyaço balıklarına özgü olan biyolojik bir süreçtir. Bu dönüşüm kalıcıdır. Bir balık dişi olduktan sonra hiyerarşideki bir sonraki en büyük erkek de onun yerini alarak yeni üreyen erkek olur. Palyaço balıklarında hepimiz turuncu beyaz çizgili olan Ocellaris türünü tanıyoruz. Ama aslında bilinen yaklaşık otuz farklı palyaço balığı türü vardır. Bazıları domates kırmızısı, bazıları neredeyse tamamen siyah, bazıları tamamen bembeyaz, benek, siyah siyah benekleri mevcut. Hatta bazıları ise doğada pembe tonlarına kadar olabilmekte. Ancak bu balıklar tamamen sessiz sakin balıklar da değiller. Araştırmalara göre palyaço balıkları kendi aralarında iletişim kurmak için tıkırtı ve patlama benzeri sesler çıkardığı tespit edilmiş. Bu sesleri genellikle hiyerarşideki yerlerini belirlemek ve baskınlıklarını göstermek için, diğer balıkları uyarmak için kullanmaktalar. Bu kadar popüler olmalarının tek olumsuz yanı filmin de etkisiyle ev akvaryumları için çok fazla palyaço balığı talebi olması ve sürekli bu balıkların doğal ortamlarından alınıp üretilip normal akvaryum ortamında da üreyebilen bir balık olmasına sebep vermiştir. Buradaki tek dezavantaj şudur. Akvaryum ortamında büyütülmüş ve akvaryum ortamında sürekli olarak üretilmiş balıklar yeni jenerasyon balıklarda anemonlara ya da benzeri mercanlara girme eğilimi, içgüdüsü biraz daha geri plana geçtiği görülmüştür. Yani direkt ithal ortamdan alınıp, deniz ortamından alınıp akvaryumda beslenmeye başlanılan palyaço balıklarının çok daha hızlı bir şekilde mercanlara girebildiği tespit edilmiştir. Palyaço balıkları gördüğünüz gibi bakımı gayet kolay.
Çok ilginç dinamiklere sahip bir balıktır. Palyaço balığı almak istiyorsanız tavsiyem mevcut akvaryumunuzun kapasitesi ne olursa olsun iki tane balık temin etmeniz ve bu balıklardan bir tanesi zaten baskın karaktere dönerek dişi olacak, diğeri ise erkek olacaktır. Eğer sadece anemon tankı yapıyorsanız ve tankınızın kapasitesi fazlaysa hiyerarşik bir ortam oluşturabilmek için birden fazla palyaço balığı temin edebilirsiniz. Ancak benim kişisel tercihim ve önerim akvaryumlarda sadece bir çift palyaço balığı bakmanız olacaktır. Palyaço balıkları hem etçil hem otçuldur. Beslenme tarzı olarak karideslerle ya da pelet yemlerle de besleyebilirsiniz. Herhangi bir problem olmaz. Gene sıcaklık olarak da deniz akvaryumlarında fix olarak tabir ettiğimiz yirmi dört yirmi yedi derece aralarında gayet sağlıklı bir şekilde bakılabilmektedir. Evet, diğer bir balığımız da akvaryumlardaki tercih edilen sarı renkli Foxface'tir. Foxface, tilki ağız balığı. Deniz akvaryum hobisinde hem güzelliği hem de yosun yeme yeteneği nedeniyle oldukça popüler bir tavşan balığıdır. Rabbit fish olarak geçmektedir. Genel olarak parlak sarı gövdesi ve uzamış tilki burnunu andıran bir ağzı vardır. Baş ve gövdenin ön kısmı genellikle çizgili, koyu kahverengi, siyah ve beyaz desenlidir. Doğal ortamında yirmi yirmi beş santime kadar büyüyebilmektedir. Akvaryumlarda genellikle bu boyutlara ulaşması zaman alır ama genel olarak büyük boyutlu bir akvaryum tercih edilmesi tavsiye edilmektedir. Sırt ve alt yüzgeçlerinde zehirli dikenler bulunmaktadır. Bu zehir aslan balığı kadar güçlü olmasa da batması şiddetli bir acıya neden olabilir. Akvaryumda elle müdahalede dikkatli olması lazımdır. Stresli olduğunda, korktuğunda veya uyurken rengini hızla koyu kahverengi veya siyaha çevirerek kamuflaj yeteneğini kullanmaktadır. Stresi geçtiğinde tekrar sarı renge dönmektedir. Foxface genellikle diğer balık türlerine karşı barış, barışçıldır ve uysal bir balık olarak kabul edilir. Akvaryumlarda nadiren diğer balıklarla sorun yaşar ve diğer balıkları görmezden gelmektedir. Kendi türüne karşı orta derecede agresiftir. Mümkün olduğu kadar akvaryumlarda tek başına beslenmesi lazımdır. Yırtıcı balıklar Foxface'i zehirli dikenleri nedeniyle genellikle rahat bırakmaktadırlar. O balığa bulaşmamaktadırlar. Beslenme olarak ana besin yosunlar ve taze sebzelerden oluşmaktadır. Akvaryumlardaki istenmeyen saç yosunları, yani hair algae dediğimiz siyanobakteri ve deniz algleri de dahil olmak üzere birçok alg türünü temizlemede çok etkilidir. Akvaryum yemi olarak yüksek kaliteli pul yemleri, granül yemler, spirulina içerikli tablet yemler ana besin kaynağı olarak verilmektedir. Ayrıca ıspanak, marul, deniz yosunu gibi nori dediğimiz otçul besinlerle de sebzelerle beslenmesi tavsiye edilmektedir. Mercan uyumuna geldiğimizde de iyi beslendikleri sürece akvaryumlardaki mercanlara herhangi bir şekilde tehdit oluşturmamaktadırlar. Ancak yeterince otçul besin almazlarsa bazı yumuşak mercanlar, işte zoaları, e, ve bazı L P S mercanların poliplerini tırtıklamaya başlayabilirler. Bu nedenle beslenmelerine dikkat etmeniz gerekmektedir. Foxface balığı büyük bir tür ya da büyüyebilen bir tür olduğu için yaklaşık üç yüz litreye kadar olan akvaryumlarda beslenmesi tavsiye edilir. Küçük bir akvaryumunuz varsa ve küçük bir Foxface aldığınızda emin olun ki belirli bir süre geçtikten sonra o balığı elinizden çıkartmanız gerekecektir. Evet, ilk başlarda küçük tarz bir balık alıp bunu büyütebilirsiniz. Daha sonra da elinizden çıkartmanız gerekecektir ya da daha büyük bir akvaryuma geçirmeniz lazımdır. Sıcaklık fix yirmi iki yirmi altı derece arasında bu balık için ideal. Genellikle biz yirmi dört yirmi altı derece arasını tercih ediyoruz. Balığın saklanabileceği, güvenli hissedebileceği bol miktarda kaya olması gerekmektedir. Stres altında bu balık bu kayaların arasına saklanmaya ihtiyaç duymaktadır. Aktif bir yüzücüdür. Bu nedenle tankın ortasında ve üst kısımlarında yüzebileceği açık alanlar bırakılması lazımdır. Tüm deniz balıkları gibi stabil bir ortam, düşük nitrat, amonyağın düşük olması bu balık için de kritik bir önem gerektirmektedir. Foxface'lerde ayrıca işte, e, noktalı, siyah noktası olan Foxface'ler ya da Magnificent Foxface'ler dediğimiz farklı farklı renklerde de, e, Foxface'ler mevcuttur. Ama biz genellikle sarı olan Foxface'leri daha çok miktarda akvaryumlarda görebiliyoruz. Sıradaki balığımız Sixline Wrasse. Deniz akvaryumu hobisinde oldukça popüler, faydalı bir balıktır. Adını gövdesindeki altı tane yatay çizgiden, Six Line'dan almaktadır. Küçük boyutu onu nano ve küçük resif akvaryumları için uygun hale getirmektedir.
Morumsu pembe gövde üzerine altı adet canlı turuncu sarı çizgi bulunmaktadır. Kuyruk yüzgecinin altında da belirgin mavi kenarlı siyah bir göz lekesi mevcuttur. Çok hareketli, hızlı ve sürekli canlı kayaların arasında gezinmektedir. Geceleri kendini yırtıcılardan korumak için mukus kozası oluşturabilmektedir ve kayaların arasında saklanabilmektedir. Mükemmel bir akvaryum uyumu mevcuttur. Mercanlara kesinlikle zarar vermemektedir. Hatta tamamen faydalı bir balıktır. Sixline Wrasse etçil bir balıktır ve bu özelliği onu akvaryum ortamında oldukça yararlı kılmaktadır. Doğal bir avcıdır. Akvaryumdaki canlı kayaların ve mercanların arasında sürekli dolaşarak küçük zararlı organizmaları avlamaktadır. Özellikle kıl kurtları yani bristle worms ve bazı istenmeyen küçük deniz asalaklarını tüketme eğilimi mevcuttur. Bu yönüyle akvaryum temizliğine dolaylı yoldan katkı sağlamaktadır. Akvaryumda kolaylıkla besin kabul etmektedir. İşte Mysis shrimp yani karides, artemia gibi dondurulmuş et bazlı yemler, yüksek kaliteli pul ve granül yemler. Bunların hepsini sorunsuz bir şekilde tüketebilmektedir. Ağız yapısı küçük olduğu için yemin küçük boyutlu olmasına dikkat etmeniz gerekmektedir. Sixline Wrasse genel olarak bakımı kolay ve yarı agresif olarak sınıflandırılabilir. Davranışı genellikle boyutu ve tank arkadaşlarına göre değişebilmektedir. Çoğu tank arkadaşına karşı barışçıldır. Kendi türünden olan diğer wrasselere veya benzer vücut şekline sahip diğer balıklara karşı agresif tavırlar sergileyebilir. Genellikle tek başına beslenmesi önerilmektedir. Kendinden daha küçük ve çekingen balıkları kovalaması eğilimi olmaktadır. Sixline Wrasse canlı kayalar üzerinde yaşayan kokopotları yediği için bu kokopotlarla beslenen balık türlerini aynı akvaryumda beslememeniz tavsiye edilebilir. Örneğin mandarin balığı kokopotları yediği için Sixline Wrasse ile aynı akvaryumda beslendiklerinde direkt hızla besin eksikliğiyle karşılaşabilirler. Ona dikkat etmeniz lazımdır. Sıcaklık yirmi dört yirmi sekiz derece arası, seksen litre akvaryumlar bu balık için ideal. Daha büyük hacim her zaman daha iyidir. Bol miktarda canlı kaya ve mercan dekorasyonu olması lazımdır. Balık gün boyu aktif bir şekilde kayaların arasında dolaşır, yiyecek arar. Geceleri de kayaların arasında saklanır.
Çok hızlı atlamaya meyilli bir balıktır. Bu sebeple akvaryum üstü mutlaka kapalı olması gerekmektedir. Blue Green Chromis ile devam ediyoruz. Deniz akvaryumu hobisinde en popüler ve klasik balıklardan birisidir. Akvaryuma kattığı canlı renk, barışçıl doğası ve sürü halinde yüzme eğilimi nedeniyle özellikle resif akvaryumunu kuran yeni başlayanlar için ideal bir seçimdir. Işığa göre mavi, yeşil ve turkuaz tonlarında parlayan ışıl ışıl bir gövdeye sahiptir. Bu yansımalı renk onu akvaryumda çok dikkat çekici kılmaktadır. Maksimum sekiz on santime ulaşmaktadır. Ancak akvaryum genelinde genellikle daha küçük kalmaktadırlar. Hem etçil hem otçuldur. Doğada çoğunlukla yosunla beslenmektedir. Palyaço balıkları gibi Damsel ailesine aittir. Tüm bireyler dişi olarak doğar. Baskınlık durumuna göre bir veya birkaç birey erkekliğe dönüşebilmektedir. Erkekler yumurtlama döneminde sarı yeşil tonlarına çevrilebilmektedirler. Blue Green Chromis doğada büyük gevşek sürüler halinde yaşamaktadır. Akvaryum ortamında da taklit edilmesi en önemli özelliğidir. Minimum yüz yirmi litre tavsiye edilse de daha küçük akvaryumlarda bakılabildiği görülmektedir. Sürü boyutu en az altı veya daha fazla bireyden oluşan gruplar halinde beslenmesi tavsiye edilmektedir. Tek başına kalan veya iki üç balık halinde beslenen bireyler stres altına girebilmektedir ve kolay hastalanırlar ve bu durumda gruptaki baskın kromisler hastalanmış balığı dışlayarak hırpalayıp öldürebilirler. Büyük bir sürü agresifliği dağıtmakta ve balıkların daha doğal davranmasını sağlamaktadır. Doğada mercanlar arasında saklanmaktadırlar. Akvaryumda da kendilerini güvende hissettikleri bol canlı kaya, mağara ve mercan adaları tavsiye edilmektedir. Yeterli saklanma alanları stresi azaltmaktadır ve balıkları daha aktif yapmaktadır. Genellikle gün boyu akvaryumda üst bölgelerle dalgalara karşı yüzdükleri görülmektedir. Resif uyumu olarak tamamen mercan uyumludur. Kendi türüne karşı hiyerarşi kurmaya çalıştıkları için hafif kovalamacalar ve ağız kavgaları olabilmektedir. Büyük sürülerde bu çok mümkün değildir. Daha sakin bir davranış sergilemektedirler. Akvaryumda genellikle neredeyse tüm balıklarla iyi anlaşmaktadırlar. Kaçınması gereken türlere bakıldığında da yırtıcılar kendisinden çok daha büyük balıklarla bir arada tutulmamalıdır.
Aksi takdirde kolayca av olabilmektedirler. Blue Green Chromis'ler kolay beslenen bir türdür. Akvaryumda yemlere çok kolay adapte olurlar. Pul yemler, granül yemler, spirulina içerikli yemler, dondurulmuş karidesler, artemia içerikli et bazlı yemler bu balıklar için idealdir. Günde birkaç öğün verilmesi tavsiye edilmektedir. Sürekli olarak doğada plankton avlamaya çalıştıkları için akvaryumunuzda da sürekli olarak bu tarzda eğilimler görülmektedir. Hareket kesinlikle bu balıklar için kaçınılmazdır. Blue Green Chromis'i de parlak renkleri ve tamamen barışçıl olması kaynaklı akvaryumunuzda tercih edebilirsiniz. Kardinal balıklarıyla devam ediyoruz. Kardinal balıkları deniz akvaryumu hobisinde çarpıcı görünümleri nedeniyle oldukça sevilen bir deniz balığı grubudur. Kardinal balığı denildiğinde akla en çok gelen iki tür şunlardır: Bengal kardinal ve pijama kardinal. Bengal kardinal genellikle gümüş gövdesi üzerine belirgin üç tane siyah dikey şerit ve tüm yüzgeçlerinde beyaz noktalar bulunmaktadır. Yelpaze şeklindeki yüzgeçleri çok estetiktir. Maksimum sekiz santime kadar büyümektedirler. Yarı agresif ve nispeten yavaş hareketlidirler. Akvaryumun orta ve üst düzey kısımlarında yüzmeyi tercih ederler. Minimum yüz yirmi litre çift için uygundur. Mercanlara tamamen uyumlulardır. Herhangi bir problem yaşanmamaktadır. Erkekler genellikle yumurtaları yaklaşık otuz gün boyunca ağzında kuluçkaya yatırmaktadırlar. Doğada büyük gruplar halinde görülse de akvaryum gibi kısıtlı alanlarda kendi türlerine karşı agresif olabilmektedirler. Genellikle ya tek ya bir çift halinde çok geniş akvaryumlarda büyük gruplar halinde beslenmesi tavsiye edilmektedir. Küçük akvaryumlar için ise tek çift idealdir. Beslenmeleri etçildir. Doğada küçük kabuklularla beslenir. Akvaryumda dondurulmuş yemlere ve yararlı kaliteli kuru yemlere alıştırılmışlardır. Pijama kardinallerle beyazımsı gövdesi ortasında geniş koyu bir dikey şerit ve kuyruğa doğru kırmızı benekli bir desen bulunmaktadır. Kuyruk yüzeyi çift çatallıdır. Bu da maksimum sekiz santime kadar olmaktadır. Barışçıl ve uysaldır. Işıklar kapalı iken genellikle aktif olmayı sevmektedirler. Mercanlara tamamen uyumludurlar. Bengal kardinaller gibi yumurtaları ağızlarında kuluçkaya yatırmaktadırlar. Grup halinde bakıldıklarında daha rahat hissetmektedirler ve utangaçlıkları azalmaktadır. Tek bir birey yerine küçük gruplar halinde üç beş birey halinde beslenmesi tavsiye edilmektedir.
Bu da aynı türde balık olduğu için etçildir ve et ağırlıklı besinlerle beslenmesi tavsiye edilmektedir. Sıradaki balığımız Damsel. Damsel balıkları deniz akvaryumu hobisine yeni başlayanlar için en popüler ve dayanıklı balık gruplarından biridir. Bu aile palyaço balıkları gibi sevilen türleri de içerse de genellikle damsel denildiğinde daha küçük, parlak renkli ve çoğunlukla bölgesel yani agresif türler akla gelmektedir. Damsel balıkları yeni kurulan veya su değerlerinde dalgalanmaların olduğu akvaryumlara yüksek tolerans göstermektedirler. Bu özellikleri sayesinde hobiciler tarafından genellikle yeni tankın azot döngüsünü başlanmak için ilk eklenen balık olurlar. Çoğu türü parlak ve canlı renklere sahiptir. Canlı mavi, sarı, turuncu, siyah, beyaz desenler yaygındır. Damsel balıkları genellikle küçük kalmaktadırlar. sekiz on santim civarlarına kadar ulaşabilmektedirler. Hem etçil ve hem otçul olarak beslenmektedirler. Akvaryum yemlerini kolayca kabul etmektedirler. Büyük çoğunluğu mercanlara uyumluluk gösterir. Herhangi bir zarar vermemektedirler. Damsel balıklarının en belirgin özelliği boyutlarına kıyasla çok bölgesel ve agresif olabilmeleridir. Akvaryumda bir mağara, kaya veya köşe seçerek burayı kendi bölgesi ilan ederler ve bu bölgeye giren diğer balıklara karşı şiddetle saldırabilirler. Akvaryuma daha sonradan eklenen özellikle barışçıl ve yavaş hareket eden balıklara, işte gobi olsun, blenny olsun, Bengal kardinal olsun, bu tarzda balıklara stres yaşatabilmektedirler. Bunun çözümü akvaryumda bol miktarda kaya ve saklanma yeri oluşturmak ve agresyonu azaltmaya, dağıtmaya yardımcı olmaktır. Sıralama olarak da damsel'lar akvaryuma en son eklenmesi gereken balıklardan olmalıdır. Eğer agresif bir damsel besliyorsanız ondan daha barışçıl türleri önce eklemek yeni gelenlerin yerleşme şansını arttırmaktadır. Örneğin siyah üzerine beyaz noktalı damsel balığı çok fazla bölgecel olabilmektedir. Akvaryuma elinizi soktuğunuzda bile elinizde saldırma ve hafif ısırma eğilimleri gösterebilmektedir. Bazı damsel'lar sürü halinde bakılabilirken örneğin mavi damsel gibi türler genellikle tek başına beslenmelidir. Yani mavi damsel'lar genellikle mavi şeytan diye geçmekte ve tek başına beslenmesi uygun görülmektedir. Akvaryum hobisinde en sık karşılaşılan damsel türleri de mavi damsel'lar direkt canlı parlak mavi renge sahiptir. Büyüdükçe bölgesel agresifliği artmaktadır. Yellowtail damsel yani sarı kuyruklu damsel parlak mavi gövdesi üstüne sarı kuyruğu mevcuttur ve diğer damsel'lara göre nispeten daha sakindir. Humpback damsel yani siyah ve beyaz şeritli gibi görünüme sahiptir. Bunlar agresif damsel'lardır ve bölgecilik çok fazla yapmaktadırlar. Damsel balıkları akvaryuma renk katmak ve tankınızı test etmek için mükemmel bir başlangıç balığıdır. Ancak seçim yaparken türün agresiflik seviyesini göz önünde bulundurmanız gerekmektedir. Gelecekteki akvaryum arkadaşlarını iyi seçmeniz gerekmektedir. Akvaryumunuza hangi tür damsel'ın uygun olduğunu iyi araştırmanızı tavsiye ederim. Örneğin sarı kuyruk damsel alırsanız diğer damsel'lara göre nispeten daha sakindir. Diğer balıkları daha az rahatsız eder ama siyah üzerine beyaz noktalı damsel'lar alırsanız bu aşırı bölgecilik gösterir ve diğer balıklara çok fazla agresiflik sağlayabilir. Bu nedenle seçimleri akvaryumunuza göre yapmanız sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Bu seride anlatacağım son balık Firefish, yani ateş balığı. Deniz akvaryumu hobisinde zarif görünümü ve barışçıl doğası nedeniyle oldukça popüler olan küçük bir balık türüdür. Dartfish, ok balığı ailesinin bir üyesi olmasına rağmen genellikle Fire Goby, ateş gobi olarak da anılmaktadır. Parlak ve çarpıcı renklere sahiptir. Baştan başlayan sarı beyaz renk gövde ortasında beyaza dönüşür ve kuyruğa doğru canlı bir kırmızı, kırmızı turuncu renkle sonlanır. İlk sırt yüzgeci oldukça uzundur ve tehlike anında bu yüzgeci ile birlikte yuvaya hızla dalış yapar. Maksimum sekiz dokuz santime ulaşmaktadır. Genellikle barışçıl ve utangaçtır. Akvaryumun üst katmanlarında akıntıya karşı asılı kalmayı sever. Ancak en ufak bir tehdit hissettiğinde hemen saklanma yerine genellikle kumdaki oyuklara ya da kayadaki oyuklara geri dönmektedir. Tek eşlidir ve doğada kumlu oyuklarda çiftler halinde yaşar. Özellikle akvaryumda tek olarak veya eşleşmiş bir çift olarak beslenmesi büyük keyif vermektedir. Kendi türünden, özellikle aynı cinsten diğer balıklara karşı bölgesel olabilmektedir. Tamamen resif uyumludur. Mercanlara veya omurgasızlara herhangi bir zarar vermezler. Etçildirler. Doğada plankton gibi canlılarla beslenirler. Ayrıca karides, artemia gibi dondurulmuş yemler de tamamen diyetlerinde olması gerekmektedir. Zamanla kaliteli pul ve granül yemlerle beslenme eğilimleri de göstermektedir. Küçük boyutlarına rağmen aktif yüzücülerdir ve minimum yüz litre akvaryum tavsiye edilmektedir. Ancak daha küçük akvaryumlarda da bakılabilmektedir. Mutlaka bol saklanma yeri sağlanmalıdır. Canlı kaya yapısı içerisinde oyuklar ve tercihen ince kum tabanı olması gerekmektedir. Çünkü stresli hissettiklerinde hızla yuvalarına geri dönmektedirler.
Çok parlak aydınlatmadan hoşlanmazlar. Loş veya orta düzeyde aydınlatma streslerini azaltmaktadır ve saklanmaktan çekinmelerini sağlamaktadır. Firefish'ler tehlike anında veya streste akvaryumdan zıplama eğilimine sahiptir. Bu nedenle akvaryumun üstü kesinlikle kapalı olmalıdır. Utangaç oldukları için yem rekabetinde zorlanabilirler. Yeterli besin aldıklarından emin olmak için yemlerin akıntı ile akvaryumun üst ve orta kısımlarına ulaştığından emin olunması gerekmektedir. Günde iki kez küçük porsiyonlar halinde beslenmesi idealdir. Barışçıl ve uysal balıklarla uyumludur. Ancak agresif damsel, trigger ya da büyük yırtıcı balıklarla bir arada tutulmamalıdır. Stres altına girerek kayalarda saklanmaya devam etmektedir. Firefish'lerin en yakın akrabası da Purple Firefish'tir. Neredeyse aynı özelliklere sahiptir. Genellikle yüzgeç üzerinde dart benzeri bir uzun yüzgeci olan balıklar Firefish ailesindendir. Ve bu balık sonrasında da bu seriyi tamamlamış oluyoruz. Genellikle ilk balık olarak tercih edilebilecekleri anlatmak istedim. Akvaryumda besleyeceğiniz balıkların dayanıklı olduğundan ve birbirleriyle uyumlu olduğundan lütfen emin olun. Akvaryum hacminize uygun balık aldığınızda hem sizin seyir zevkiniz artar hem de balıklar o ortamda gayet rahat bir şekilde yaşayabilirler. Umarım bu balıkları tercih edecek arkadaşlar için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.